Ahtapot omurga sistemi diyoruz. Bu nedir? Ahtapot omurga sistemi teknenin konstrüksiyonunda sağlamlığı sağlayan, eskiden kullandığımız ahşaplar ve üstü fiber kaplanıp teknenin rigiditesini sağlayan sistemin haricinde ayrı bir kalıpla, şöyle söyleyeyim, hem kolon hem kiriş sistemiyle teknenin sizin görmediğiniz alt omurgasında bir sistem oturtmak demektir. Ve bu sayede bir bütünleşik bir sağlamlık sağlıyorsunuz. İki, öbür ahşaplarla yaptığınız destekler genelde boyuna atılan işte 5'e 10 bir kalas ve onun polyester elyafla sarılmasıyla yapılan şeyde enine de attığınız için teknenin hızlı süratlerde çapraz diyeyim, yani şu şekilde burulmasını da engelliyor. Artı biz maalesef kötü bir tecrübeyle test ettik. Gerçekten sağlamlığını çok arttıran bir şey. Biraz iptidai bir iskelede duran ilk sene öğrettiğimiz zokkalardan biri vardı. Gece boyunca iskele komple koptu. Kayalara vurdu tekne fırtınada ve sadece jelkot sıyrıklarıyla atlattık. Gerçekten ahtapot omurganın mucizesidir bu.